Selam dostlarım, Genç Kripto kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hem yepyeni bir projeden bahsedeceğim hem de arkadaşlar Shiba Inu Coin bir sent olabilir mi? Bundan bahsedeceğim dostlarım. Videoya geçmeden önce yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi vermediğimi sizlere bildirmek istiyorum. Tamamen kendi görüşlerim ve kendi düşüncelerimdir. Dostlarım, şimdi ilk olarak videomuzda sizlere bir projeden bahsedeceğim ve bu projenin on kat belki de yüz kat para kazandırabileceğini düşündüğümü ilk başta söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi zamanında ben N G A Tiger diye bir proje paylaşmıştım. Burada on beş x kazanç yaptığımı gösterdim. Cüzdan adresime kadar her şeyimi, e, göstermiştim dostlarım. Bugün de bir proje daha keşfettim. Godefi Swap adında bir proje arkadaşlar. Projemiz hem borsa hem de token satışı bulunuyor dostlarım. Sizlere zaten göstereceğim. Alım yapmanıza da, e, yardımcı olacağım dostlar. Dediğim gibi ben daha önceden, e, N G A Tiger projesinden ciddi rakamda para kazandım. elli kattan fazla para, yani iki yüz dolar yatırmıştım arkadaşlar. O iki yüz dolarım elli x'i görmüştü ve bu projede bunun gibi olabileceğine inanıyorum, düşünüyorum. Tabii kendi düşüncem dostlarım. Şimdi ilk olarak bu sayfayı açıklama kısmına bırakacağım. Link olarak bırakacağım arkadaşlar. Sonrasında buraya geldiğimiz zaman Join Presale, yani ön satışa katıl bölümüne basıyoruz dostlarım. Ve bizi böyle bir sayfaya atıyor. İlk olarak sayfamızı Türkçe'ye çevirebiliriz arkadaşlar. Buraya geldiğimiz zaman Go yirmi jetonu yazıyor dostlarım. Yani Go yirmi dedi. Godefi Swap'ın tamamen kendi, e, tokeni arkadaşlar. İlk olarak buradan cüzdan bağlantısı bölümü var dostlarım. Eğer ki cüzdan bağlamayı biliyorsanız cüzdan bağlantısı bölümüne tıklıyorsunuz. Zaten burada gördüğünüz gibi Trust Wallet hesabınız otomatik bir şekilde karşınıza geliyor. Eğer ki Chrome'a bağlıysa, bakın MetaMask veya, e, işte Trust Wallet'ınıza bağlıysa otomatik bir şekilde karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Ondan sonra buraya şifre yazıyorsunuz ve alım işleminizi yapabiliyorsunuz. Bunu arka plana atalım. Biz en iyisi arkadaşlar bağlanamayan dostlarım için göstereyim. Aşağı doğru indiğimiz zaman doğrudan satın alma butonunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sözleşmeyi doğrudan B N B gönderin diyor arkadaşlar. B N B gönderdiğiniz anda, yani şu Q R kodu, e, sözleşme dediğim alan şu Q R kodu arkadaşlar. Bu Q R kodunu ilk olarak Trust Wallet'ınıza giriyorsunuz. İşte, e, okutuyorsunuz dostlarım. Okuttuktan sonra, e, buraya herhangi bir miktar gönderiyorsunuz. Mesela sallıyorum bir adet B N B ne yapıyormuş? on yedi bin iki yüz otuz iki adet yapıyormuş arkadaşlar. Zaten bir adet, e, tutarında sıfır nokta sıfır on sekizden gördüğünü görüyorsunuz. Borsa listelenme tutarı da arkadaşlar sıfır virgül bir, yani gerçekten dediğim katları, yani on katları, yüz katları sizlere kazandırabileceğini düşünüyorum. Zaten borsa listeleme fiyatı da çok güzel. E, zaten direkt alır almaz borsada bu fiyattan sıfır nokta birden satarsanız arkadaşlar deli bir kar bırakıyor sizlere. iki yüz dolar bile yatırsanız, beş yüz dolar bile yatırsanız, hatta geçtim elli dolar bile yatırsanız arkadaşlar paranız on kat, yüz kat gibi artışlar, e, sergileyebilir dostlar. Gösteriyorum zaten sizlere. Aşağı doğru dediğim gibi buraya geliyorsunuz. Bunu E, Q R kodu okutuyorsunuz. Sonra buraya belirli bir B N B göz, işte bir B N B olur, beş B N B olur, sıfır virgül beş olur. Artık size kalmış dostlarım. Ne kadar B N B gönderirseniz gönderin. Ama unutmayın ki, e, gaz limiti, takas vesaire onların da, e, çıkışını yapacak. Mesela, e, alım yapacağınız tutarı birazcık da altına alabilir. O yüzden gaz fees, işte, e, takas tutarını vesaire de hesaplayın. Sonra arkadaşlar gönderdikten sonra Trust Wallet'ınıza giriyorsunuz. Girdikten sonra bu adresi kopyalıyorsunuz. Şimdi göstereyim hatta size onu. Evet dostlar, gördüğünüz gibi bu şekilde geliyor. Bağlan diyoruz arkadaşlar ve artık buraya bağlandık. Sonra tekrardan Trust Wallet'ımızı açtığımız zaman aşağı doğru indiğimiz zaman arkadaşlar bu adresi kopyalıyoruz dostlarım. Adresi kopyaladıktan sonra arkadaşlar buraya, e, Trust Wallet'ımıza bu tokeni artık ekleme, e, şansına sahip oluyoruz dostlarım. Basit bir şekilde. Dostlarım basit bir şekilde buraya geldiğiniz zaman bu adresi kopyaladıktan sonra tokenleri içe aktar diyorsunuz arkadaşlar. Ve ondan sonra bu adresi kopyaladıktan sonra buraya yapıştırıyoruz ve özel token ekle diyoruz arkadaşlar. Özel token ekledikten sonra aldığımız, yani gönderdiğimiz B N B'nin karşılığında Go yirmi jetonunu bu şekilde alabiliyoruz dostlarım. Şimdi son olarak da sizlere bir, e, swap'ını göstereyim. Yani gördüğünüz gibi buraya geldiğimiz zaman otomatik bir şekilde bizi, e, PancakeSwap arayüzü benzeri bir sayfa karşılıyor. Buraya arkadaşlar Connect Wallet diyoruz. Yani, e, Trust Wallet'ımızı vesaire buraya bağlıyoruz. Sonra Trade Now bölümüne geldiğimiz zaman buradan arkadaşlar istediğimiz tokeni alabiliriz. Yani bu işte sallıyorum. Ee, buradan bir tane token bulayım mesela, BitTorrent arkadaşlar. BitTorrent almak istedik, basıyoruz. Buraya B N B karşılığı neyse yazıyoruz ve ondan sonra arkadaşlar alım işlemimizi yapabiliyoruz. Buradan aldığımız tokenler dahil bizim borsamıza geçiyor. Gördüğünüz gibi bir, e, B N B şu anda iki yüz altmış dört dolar karşılığında bu kadar BitTorrent alabiliyoruz dostlarım. E, alım basit arkadaşlar. E, aldıktan sonra da hesabımıza geçiyor. Dediğim gibi aynı, e, PancakeSwap benzeri bir e, arayüz olmuş. Gerçekten çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Aşağı doğru indiğimiz zamansa geri kalan bölümleri okuyabilirsiniz. Dediğim gibi alım yapmak istiyorsanız buraya, e, belirli tutarları yazarak alımınızı yapabilirsiniz dostlarım. E, dediğim gibi açıklama kısmına zaten linkini bırakacağım. Basit bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi son olarak da Shiba Inu Coin hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Başlıktan gördüğünüz gibi Shiba Inu Coin e, sıfır virgül sıfır sıfır bir dolar, yani bir sent gibi fiyatları çıkabilecek mi? Bunu göstereceğim arkadaşlar sizlere. Haberimiz şu anda bu. Aşağı doğru indiğimiz zaman arkadaşlar, e, burada diyor ki Shiba Inu Coin milyoneri olabilirsiniz diyor. Fakat bizim buraya bakmamız gerekiyor. Evet, iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinde azalarak yılın en düşük seviyesine gelmiş. E, token zar zor hareket ediyor ve bir sent rüyasına inanan yatırımcıların sabrını test ediyor demiş arkadaşlar. Shiba Inu artık beş sıfır ile ticaret yapıyor. Shibarium lansman günlerine sıfırlarını silebilir mi? Veya Shibarium piyasaya sürdükten sonra daha fazla sıfır atıp zamanların en yüksek seviyelerine ulaşabilir mi demiş arkadaşlar. Fakat, e, ben Şöyle söyleyeyim sizlere, bu seviyeler cidden şu anlık zor gibi gözüküyor. Hatta imkansız gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu seviyeler gerçekten şu anlık imkansız diyebilirim. Her neyse, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Açıklama kısmına belirli linkleri bırakacağım. Yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi de değildir. Sizleri seviyorum.